Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nestaîn. Kıymetli kardeşlerim, tekidi nefi istikbal bina meçhul özne, yani meçhullerde sözlü özne oluyor. Naibi fail durumunu paylaşıyoruz. Tesniyelerde elifler, cem müzekkerlerde vavlar, cem müenneslerdeki fethalı nunlar, müfret müennes muhatabadaki ya özne ekidir. Malumlarda öznedir, fail, meçhullerde sözlü öznedir, naibi fail. Özneler değişmiyor. Bunlara bariz damir deniliyor çünkü görünüyor. Bunların dışında olanlar da müstedirdir. Müstedir gizlidir. Sadece gayb ve gaybede özneler veyahut da sözlü özneler bazen açıkta olur, bazen gizli olur. Bunları caizdir. İçinde de olabiliyor, dışarıda da olabiliyor. Ayetlerde geldiğinde bunu göstereceğiz. Dışarıda değilse gayb de hüve, gaybe de hiyedir. Geri kalan la tunsaru, la unsaru, la nunsaru buralarda vaciptir. Hiçbir zaman gizli olması, hiçbir zaman dışarıda görülmez. Burada la tunsaru da ente, la unsaru da ene, la nunsaru da nahnudur. Her zaman özne içindedir. Malumlarda özne, meçhullerde sözde öznedir. Böyle şu şekilde de görüşelim, görelim. Tesniye elifleri bir, cem müzekker vavları iki, cem müennes nunları üç, müfret müennes muhatabe yası bariz damiridir. Yani görünüyor. Bunların dışında kalanlar müstedir. Yani gizli damirlerdir. Sadece o erkek ile o kadında özne dışarıda olursa dışarıdadır. Ayetlerde göreceğiz bunu. Dışarıda değilse erkek için hüve, kadın için hiye takdir ediliyor. Ama sen erkek, ben ve biz mütekellimlerde ise içinde olması vaciptir. Her zaman sen erkekte ente, bizde ene, bende ene, bizde nahnu damiri gizlidir. Bunun tekrar etmekte faydalı olduğunu inanıyoruz. Bundan dolayı tekrarını ihmal etmeyelim. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.